Arkadaşlarımızın genel bir alışkanlığı var. Sorarak öğrenme alışkanlığı. Bu alışkanlık arkadaşlar bir başkasının yanlışını doğru olarak edinmek, doğru olduğunu varsayarak hareket ederiz. Onun için lütfen mevzuatımızı okuyalım. Okuduktan sonra tecrübesine güvendiğimiz amirlerimize, büyüklerimize tabii ki danışabiliriz. Ama mevzuatı okumadan, hiçbir fikir sahibi olmadan başkasına sorarak öğrenirsek onun yanlış. Evet arkadaşlar, Genel Müdürlüğümüzün misyonu ve vizyonunu görüyoruz. Nedir misyon? Misyonumuz bu. Genel Müdürlüğümüzün misyonu bu. Vizyonu sürdürülebilir orman yönetimi uygulamaları ve ormanlar üzerinde insan baskısı yoğun. Bu insan baskısı yoğun olduğu için de ormanların sürekli koruma ihtiyacı söz konusu. Geliştiriyoruz. Çağa ayak uydurmak için değişiklikler yapıyoruz. Sayı ve yetkinlikte insan kaynağına sahip miyiz? Sahibiz. Bazen belki yetersiz olduğumuz nokta. Biz ormanları koruyoruz, koruyoruz da gücümüzü, dayanağımız neresi? Anayasanın 169. maddesi ormanların korunmasının ana yasal dayanağı. İşletme Müdürlüğü güncelleniyor, artıyor sürekli. Orman İşletme Şefliği ve işletme şefliklerine bağlı koruma ekipleriyle biz ormanları korumaya çalışıyoruz. Yasa dışı faaliyetlerle ilgili çalışmalar yapıyoruz. Yeni yasalar, yasaların düzenlenmesi, revizesi, görüş oluşturma gibi çalışmalar yapıyoruz. İzleme değerleme yapıyoruz. Nedir bu izleme değerleme? Şu, bazı yerlerde suçlar artıyor. Bu suçlar niye artıyor? İşbirliği yapıyoruz. Yeni stratejiler, teknolojiler belirliyoruz. Fotokapan da bunlardan birkaçı. Nakliyelerin basımını biz yapıyoruz. Orman muhafaza memuru giyimleri, damga ve silahı da biz temin ediyoruz. Yazdığı 17.05.2021 tarihli emrin yazılma gerekçesi ile bu eğitimler başladı. Emri Genel Müdürümüz imzalattı. Bu emirde neler var? Bunların üzerinden tek tek geçmek istiyoruz arkadaşlar. Net bir talimatı bütün arkadaşlarımızın bu talimata uyması gerekiyor. Bu talimatın bir gerekçesi var. Çünkü ormanların 7/24 koruma ihtiyacı var.
Ve biz
Bazen amenajman planını işte önünüze koyduğunuz zaman kapağında yazılar vardır, işletme sınıfları vardır. Dönmeyecek şekilde ayarlamam lazım ki ben buradan istifade edeyim. Yoksa zarara dönüşür iş. Mesela toprak kaybettiğim zaman ana kayanın durumuna göre 250 ila 100 sene arasında 1 santimetre toprak oluşuyor. Ama ben bunu bir senede kaybedebilirim. Bunun için işletme sınıfı dediğimiz aynı amaca yönelik alanları belirliyorum. Nedir dedik? Odun üreteceğim. Bu karşımıza çıktığı işletme sınıfıdır. Bunlara ekonomi fonksiyonlu ormanlar diyoruz. Haliyle buralara o zaman bizim yapacağımız müdahale altında, mesela burada yok ama diyelim Karadeniz'de orman gülü vesaire var. Bunları göz önüne alacağım. Toprağın yapısı, yani onu birbirini tutması vesaire, işte strüktürü, toprağın önemli.
Burada tabii bizim 2020 yılında, 2020 ve 2019 yılında teşkilatımıza yeni katılan personelimiz, teknik personel ve diğer idari personelimizin, muhafaza memuru ve sözleşmeli personelimizin eğitimi var. Bu eğitim bugün bu hafta içinde 5 gün sürecek olan bu eğitimde 3 günü, 2 günü burada, diğer 2 günde arazide sürecek. Bugün 3 günü burada, 2 günde arazide sürecek. Dolayısıyla bugünkü yapmış olduğumuz eğitimle orman zararlarıyla mücadele, orman yangınlarıyla mücadele ve diğer odun dışı hizmetler şubemizin ve planlama bunlarla ilgili konularımız burada değerlendireceğiz. Orman Genel Müdürlüğümüzden katılan şube müdürlerimiz var. Başka bölge müdürlüklerimizden gelen diğer arkadaşlarımız var. Diğer konusunun uzman insanlar, kişiler var. Bunlar bize bu konularda aydınlatacaklar bizleri.